Yıllar aldı benliğimi, hiç umrunda değildi mi? Beni bıraktığına değdi mi hiç mi? Sevmedin beni, yıllar aldı benliğimi, hiç umrunda değildi mi? Beni bıraktığına değdi mi? Hiç mi sevmedin beni? Yaşsız hayat seven kabahat. Al bu kalbi bir daire at saçlarına. Bu dokunsam kendimi evrende bulsam. Kayboldum aydınlık sokakta. Sen beni durumda sanma. El alem güldü halimize. Hadi dön bir bak son haline. Kayboldum aydınlık sokakta. Sen beni durumda sanma. El alem güldü halimize. Hadi dön bir bak son haline. Yıllar aldı benliğimi, hiç umrunda değil mi? Beni bıraktığına değdi mi? Hiç mi sevmedin beni? Yaşsız hayat seven ne kabahat. Al bu kalbi bir daire at saçlarına. Bir dokunsam kendimi evrende bulsam. Kayboldum aydınlık sokakta. Sen beni durumda sanma. El alem güldü halimize. Hadi dön bir bak son haline. Kayboldum aydınlık sokakta. Sen beni durumda sanma. El alem güldü halimize. Hadi dön bir bak son haline.